Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Şimdi ben e, size bir şey göstermek istiyorum. Bir kere her şeyden önce şu an bunun haritası. Hemen Türkiye'de e, ve aslında bütün dünyada şu an e, cinayetler, yaşanan olaylar çok büyük bir gündem içinde. E, ve dünyanın pek çok yerinde zaten bu böyle. Neden? E, çünkü şu an e, dünyanın şu anki haritasına baktığımız zaman e, Satürn ve Mars birbirini görüyor. beşe dokuz derecede birbirini görüyor. Ondan sonra e, Satürn'le Mars birbirini görmesi ve birleşimi Yama Yoga demek. Yani ölüm yogası. E, Satürn Mars insanların haritasında ya da bir yerde olduğu zaman insanları öldürmek ister. İnsanlar e, insanlar zarar vermek ister. Başkasına zarar vermek ister ve öldürebilme ve zarar verebilme potansiyeline sahiptirler. Öyle bir arzuda da olurlar. Ee, onu e, bir kere her şeyden önce söyleyeyim. O kafada, o duyguda çok rahatlıkla olabilirler. Türkiye'nin haritasında bu e, nereye geliyor? Türkiye'nin haritasında birinci evde Mars var. Yani halkın olduğu kendi. Ve dokuzuncu evde Satürn var. Yani sonuç olarak birinci evde e, birinci ev halk kendisi direkt. Mars burada olduğu için, Satürn'le Mars birbirini gördüğü için çok ciddi anlamda şu anki e, gündem bu ve Mars nereden geçiyorsa orada bir savaş, orada bir gerginlik, orada bir agresyon var. Şimdi Türkiye'nin gündeminde savaşa mı gireceğiz, o mu olacak, bu mu olacak vesaire falan gibi böyle bir gerginlik süreci var. Ama e, bunun cevabını vereyim. Mars'ın oradan çıkışı e, yirmi iki Ekim. yirmi iki Ekim tarihinde Mars Türkiye'nin birinci, birinci evinden, kendi evinden çıkacak ve Türk halkının agresyonu, siniri ve öfkesi daha azalacak. Daha rahatlayacak arkasından. E, ondan sonra daha sonra parayla ilgili bir gündeme, parayla ilgili bir e, konuya geliyor. Ondan sonra e, şu an Türkiye'deki mesela iş hayatı, iş konuları çok yoğun, e, iş gündemi. Çünkü niye? E, Rahu e, şu an mesela olduğu yer Vedik astrolojiye göre balık burada. Türkiye'nin kariyer evinde. E, kariyer evinde ne varsa, e, işte Rahu neredeyse orada bir yoğunluk, orada bir artış, orada bir çoğunluk verir. Türkiye'deki iş hayatının çok yoğun olduğunu, dışarıya doğru, dışarıya yönelmenin çok yoğun olduğunu gösterir. E, ondan sonra e, ama itibarla ilgili şifalandırmalar ya da yükselmeler ya da açılmalar, bazı şeyler de yaratır. Ee, burada tutulmalar oldu. Şu an Rahu burada. Şimdi Mars buradan çıktığı zaman yirmi iki Ekim'de ondan sonra zaten bir rahatlama olacak. Yani bu agresyonlar, bu gerginlikler, bu bütün şey.
ile birlikte bir rahatlama olacak ama Kasım ayında e, Kasım'ın e, özellikle baktığımız zaman Kasım'ın on dört, on beş, on altı döneminden itibaren Satürn düz dönünce devlet, işte yine burada bir agresyon, bir gerginlik, işte tabii halkın olduğu yere Ay'a direkt transit yapıyor. O yüzden halk mutsuz. Burada e, Kasım sonu, Aralık, Ocak, e, Şubat daha bir gerginlik vesaire olacağını gösteriyor. Sonra Mart'ta e, Satürn ev değiştirecek. Mart'ta Satürn'ün ev değiştirmesiyle birlikte orada bir sarsıntı yaratır. E, çıkacak. Ama güzel haber, Jüpiter e, hemen tam tarihiyle hatta söyleyeyim. E, Jüpiter Mayıs'ın on beş on altı, yani Mayıs'ın sonunda tam etkisini gösterir. Türkiye'nin e, birinci evine, ayın olduğu yerine geliyor. Türk halkının, halkın rahatlayacağını, çok daha pozitif ve olumlu yönde bir etkinin içinden geçeceğini e, gösteriyor. E, şu an özellikle e, baktığımız zaman mesela Türkiye'nin beşinci evde Venüs'ün olduğu evde Venüs kendi evinde. O yüzden sanat, e, iletişim alanlarına da gelişmeler veriyor. Türkiye'nin dördüncü evinde, toprak evinde Merkür, Güneş burada. O yüzden toprak yapılanması, yeni yapılanmalar, inşaat işleri vesaire bunlarla ilgili gelişmeler veriyor. Bir sürü şeyler zaten halihazırda gelişiyordur. Ee, şu an Jüpiter Türkiye'nin on ikinci evinde. O yüzden ve Jüp-, e, şu an ters dönecek. Sonra Şubat ayında düz dönmeye başlayacak. Şimdi e, ters döndüğü zaman içeriye doğru enerji akıtıyor. E, düz döndüğü zaman bütün etrafa yayıyor ve çok daha güçlü bir şekilde akıtıyor. Ters dönüşler daha çok bir içgörü, bir bağımsızlık, bir farklılık yaratıyor. on ikinci ev ne? Televizyon, ekran, diziler, e, filmler, internet dünyası, e, hava yolları, hapishaneler, hastaneler, dini yerler, <clears throat> deniz aşırı uzak ülkeler. Sonuç olarak Türk Hava Yolları ve hava şirketlerinde bir yükselme, bir büyüme olduğunu gösterir. Ee, ondan sonra hapishanelerde özgürleşmeler e, ortaya çıkabilir. Ondan sonra aflar. E, bu süreçte zaten bir sürü şeyler oldu. Hava yollarında da bir sürü büyümeler oldu. Türkiye'de farklı hava yolları şirketlerinde de büyümeler oldu. Ondan sonra e, zaten on ikinci ev uzay, işte uzaya Türkler gitti. Ondan sonra e, on ikinci ev e, bir taraftan şey, e, özellikle aslında gizli düşmanlara karşı da bir korunma, bir etki vereceğini gösterir. Şu anki gizli düşmanlarımız vesaire hepsine karşı. Ee, bunun haricinde baktığımız zaman e, on ikinci ev film dizi olduğu için zaten film ve dizi sektöründe dünyada birinci olduk. En çok dünyaya film ve dizi ithalat eden, en çok filmleri ve dizileri seyreden ülke olduk. Film dizi sektörü inanılmaz şekilde büyük. Ee, Türkiye'de, bütün dünyada bu konuyla ilgili birinciyiz. Ondan sonra e, bütün bunların etkileri. Şimdi Şubat'tan itibaren, e, şimdi Jüpiter şu an ters dönecek. Şubat'tan itibaren Jüpiter tekrar düz dönmeye başlayınca e, açıkçası iki bin yirmi beşin Şubat'ının e, beşi altı yedi burada düz dönmeye başlıyor. Ondan sonra ve e, Jüpiter e, şeye kadar hemen söylüyorum. Mayıs ayının ortasına kadar özellikle burada düz dönecek. Mayıs ayının ortasına kadar burada düz dönerken hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, hapishaneler, film, dizi sektörü, internet, televizyon, ekran e, dünyası, e, bütün bunlarda özgürleşmeler, büyümeler, geniş, genişlemeler ve pozitif, olumlu anlamda gelişmelerin ortaya çıkacağını gösterir Türkiye'de. E, Mayıs ayının e, on beşine kadar. Özellikle arkasından Türkiye'nin birinci evine gelince zaten çok büyük bir özgürleşme yaratacak ve iki bin yirmi beşin Mayıs'ından arkadaşlar iki bin yirmi beşin Mayıs'ından iki bin yirmi beşin Ekim'inin on dokuzuna kadar olan süreçte Türk halkının çok mutlu olacağı şeylerin olacağını, çok ciddi anlamda bir şifalanma ve pozitif, olumlu yönde gelişme yaşayacağını gösterir. Ya bu arada Jüpiter niye burada bu kadar kısa kalıyor? Şu an bir dakika birden <laughs> fark ettim. Ee, benim de aydan itibaren ilişki evimden geçecek de iş hayatımda on birinci ev kazanç yerinden geçecek. Ee, birazcık kısa kalıyormuş. Onu şimdi gördüm, <laughs> üzüldüm. Ee, burada geçecek, oradan ilerleyecek. Ee, yaklaşık olarak işte de ki e, Mayıs'ın sonu de, hadi Haziran'dan itibaren say. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim beş ay. Ay çok kısa kalıyor. Normalde Jüpiter bir sene falan kalır. Burada kısa kalıyor ama yani bu süreç yeterli. <coughs> Türk halkının, Türkiye'deki insanları mutlu edecek olumlu gelişmelerin ve pozitif yönde gelişmenin ortaya çıkması. Zaten arkasından para evine girecek Türkiye'nin. Türkiye'nin para evine gireceği için e, iki bin yirmi beşin e, özellikle Ekim'iyle e, iki bin yirmi beşin Ekim'inden itibaren e, baktığımız zaman e, Aa evet. Aa güzel bir şey söyleyeceğim. Sonra Jüpiter ters dönerek tekrar girecek. Ben buna efemeris şeyim burada bitiyor. Ondan sonra <clears throat> iki bin yirmi beşin tekrar girecekmiş oraya. Tekrar düz dönecekmiş. Tamam. Ona efemeris'ten e, bir bakacağım. E, tekrar girecek. Tekrar birinci evde e, düz dönecek. Efemeris iki bin yirmi beş. Ha. Evet. Ee, bir dakika. Ha, şuradan. Ekim. Ee, hemen Jüpiter'e şuradan bakıyorum. Jüpiter burada. Şeyde. Evet. Yani sonuç olarak Jüpiter'in orada şifalandırıcı ve pozitif yönde etkisi devam edecek. Ee, o rahatlatıcı son derece olumlu etkisi devam edecek. Ve Jüpiter kesinlikle burada bütün bu e, süreçte e, şeyi e, rahatlatacak. Çok ciddi anlamda. Bütün rahatlatacak. Türkiye'nin bir de parasının e, artacağını göreceğiz. E, Türkiye'nin parasında son derece e, pozitif yönde gelişmelerin ve olumlu şeylerin olduğunu göreceğiz. iki bin yirmi beşin sonu iki bin yirmi altı. Hemen e, bakıyoruz. iki bin yirmi altı e, dönemlerinde e, Türkiye'nin tamamen parası çok daha iyi gidiyor. E, Türkiye rahatlıyor. iki bin yirmi altının Temmuz'una kadar olan süreçte zaten son derece olumlu bir şekilde etkiliyor. Ben şimdi bazı savaş konuları vesaire bu tarz şeyler var. Ben Türkiye'nin yani sınırlarında bir şeylerin olmasının haricinde <coughs> Türkiye'nin ülke olarak bir savaşa gireceğini, öyle bir şey olacağını öngörmüyorum. Onu bir kere her şeyden önce e, kesinlikle söyleyebilirim. E, Türkiye'nin tam tersine çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha güzel bir sürece doğru gideceğini, yükseleceğini görüyorum. Özellikle iki bin yirmi beşin üçüncü ayından sonra, yani Mart'ın on ikinci ayından sonra iki bin yirmi altının on ikinci ayına kadar olan süreçte Türkiye'ye çok daha fazla bolluk, bereket gelecek ve ekonomik olarak çok daha olumlu, çok daha pozitif yönde gelişmeler e, kendini gösterecek.
Onu da e, bir diğer bir deyişle kesinlikle söyleyebilirim. Son derece pozitif, son derece e, olumluyum e, bununla da ilgili. Onu da e, bir taraftan söyleyelim. Diğer başka bir deyişle. E, evet. E, evet. Yani e, şu an bu Kasım ayıyla işte e, Mart Nisan arasındaki Sat- Nisan e, arasındaki Satürn'ün düz dönüşünün e, dışında aslında bir taraftan şifalanacağımız, daha iyiye doğru gideceğimiz bir sürecin içinden geçiyoruz. E, bu arada zaten biliyorsunuz çok öncelerde de söylemiştim, iki bin yirmi beşin e, iki bin yirmi beşin Mayıs'ından sonra iki bin yirmi altı Mayıs'a kadar olan süreçte Türkiye çok daha büyük şifalanma yaşayacak, çok daha pozitif, çok daha olumlu olacak diye. Bu fikrimle ilgili e, hemfikirim. Bu arada güzel e, bir şey. E, biliyorsunuz dört senedir Kanada'da yaşıyordum. Ondan sonra dört sene Kanada'daydım. Şimdi Türkiye'ye geldim. Türkiye'den de çok güzel teklifler ve çok güzel şeyler var. Türkiye'de de zaten uzun zamandır olmak istiyordum. Geçen sene e, bir, <clears throat> özür dilerim geçen sene değil, bu sene bir e, zaten geldim, altı ay kalmıştım. O sırada bir buçuk ay bir tek başıma e, yaşama deneyimim oldu. Daha merkezi bir yerde orada bir ön denemesini yaptım. Nasıl olacak diye. Şu değiş bir şey yeni halimle. Önümüzdeki dönem e, açıkçası şey e, Türkiye'de olacağım daha çok. E, Kanada'dan daha çok Türkiye'de olacağım. E, ondan sonra hatta yani yüzde doksan e, Türkiye'de olacağım. Kısa seyahatlerim ve yapacağım şeyler dışında e, Türkiye'ye yerleşmeyi ve daha çok Türkiye'de e, olmak istiyorum açıkçası. E, çünkü çok güzel gelişmeler var, çok güzel şeyler var. Burada birazcık Türkiye'nin tadını çıkarmak istiyorum ve gerçekten keyfini yaşamak istiyorum. Çok seviyorum. Ben Türkiye'yi, ülkemi, insanlarımı ondan sonra çok çok seviyorum. Çok kıymetli, çok değerli. Buranın bambaşka bir enerjisi, bambaşka bir kafası, bambaşka bir şey var. Ee, o yüzden e, bunun e, tadını ve keyfini kesinlikle yaşamak istiyorum. Onu da e, bir kere her şeyden önce söyleyeyim. Ee, güzel. Bu şekilde Türkiye'nin gündemi ve şu anki astrolojik olarak ilerleyen süreç. Ee, önümüzdeki dönemde işte bu Jüpiter'in ters dönüşü var şimdi. Ee, Şubat'a kadar olan süreçte. Jüpiter'in ters dönüşüyle ilgili sonra ayrıca özel bir video çekerim. Ee, Jüpiter'in ters dönüşünde daha bir özgürleşmek, insanlarda genel olarak bir özgürlük arzusu gibi bir e, konu ortaya çıkartır. Ama Türkiye'nin çok özgür, çok ve refah, çok zengin, çok iyi bir konumda bir ülke olacağı Navamşa haritasından da görünüyor.
O yüzden e, sıkıntı yok. İçiniz rahat olsun. E, pozitif olun. E, bunların hepsini söylemek istiyorum. Son derece e, pozitif e, ve olumlu yönde e, düşünmeye başlarsınız. E, böyle düşünürseniz çok daha iyi olur. E, bu şekilde. E, öyle. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Öpüyorum. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.